Herhalde üniversite bir, iki falan gibiydim. Bir arkadaşımla yazın karar verdik. Dedik aşağıdan başlayalım, hava ısındıkça yukarı doğru çıkalım. Otostopla. Trene bindik, Dinar'da indik. Dinar'dan otobüsle Antalya'ya indik. Antalya'dan başladık otostop yapmaya. Öyle yavaş yavaş buraya kadar geldik.
Harika.
En son Ali Ağa'da bir yerde kalmıştık. Yemeğimizi yedik. Ali Ağa'dan bir evli bir çift geldiler yemek yediğimiz yere. Yeni evli çiftler böyle. Konuşuyorduk, yan masadaydı onlar da. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Saçlar başlar uzun, biraz ilginç bir tipiz, hippie gibiyiz biz de zaten. Laf attılar falan filan. Dediler biz Hasanboğuldu'ya gideceğiz. Sizi de götürelim oraya. Oradan da Assos'a gideceğiz. Tamam, mükemmel dedik biz de. Geldik buraya. Ee, tenha, akşama doğru artık. Güneş batmak üzere. Ee, <laughs> bunlar burada biz gezerken bir kavgaya tutuştular. Yani inanılmaz bir kavga.
Karı koca.
Evet. Bunlar kavga ettiler. Arabaya bindiler gittiler. Biz kaldık burada. Sonra böyle meczup kılıklı birisi çıktı piyasaya. Biz de işte içeceklerimizi içeceğiz, yürüye yürüye gideceğiz aşağı. Bakacağız dalgamıza. Çıktı, gel ne yapıyorsunuz? İyi falan filan. Çıkın yapmış bir tane. Karpuz çıkardı oradan. Rakısını çıkardı. Peynirini çıkardı. Bizimle muhabbet etti. Yavaş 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 Hasanboğuldu hikayesini kendisininmiş gibi bize anlattı. Evet.
Kendisininmiş gibi. Ben yazdım diye yani. <laughs> Çok güzel hikaye.
Dinledik, rakısını da içtik.
Heh.
Ağır ağır yürüye yürüye indik aşağı.
Ya belki de Sabahattin Ali idi. Yok, olamaz. Sabahattin Ali daha önce meskeni dağlar oldu. Dağlarda kaldı Sabahattin Ali.